Bayram benim neyime kimsem yok ki yanımda. Gurbet ellerdeyim ben, taş basmışım bağrıma. Şükür ki Allah'ım var, dua ediyorum ona. Şükür ki Allah'ım var, dua ediyorum ona. Alışıyorum artık bayram bana bayram değil. Anlıyorum artık gurbet benim kaderim. Kaderime razı gelip şükredeceğim Allah'ıma. Kaderime razı gelip şükredeceğim Allah'ıma. Bayram benim neyime kimsem yok ki yanımda. Gurbet ellerdeyim ben, taş basmışım bağrıma. Şükür ki Allah'ım var, dua ediyorum ona. Şükür ki Allah'ım var, dua ediyorum ona. Alışıyorum artık bayram bana bayram değil. Anlıyorum artık gurbet benim kaderim. Kaderime razı gelip şükredeceğim Allah'ıma. Kaderime razı gelip şükredeceğim Allah'ıma. Bayram benim neyime kimsem yok ki yanımda. Gurbet ellerdeyim ben,